Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size bitenler videosu çekiyorum. Yani bir ürün, birkaç ürün göstereceğim. E, hatta ürünlerin sayısı belli. Tam beş ürünüm var ve bu beş ürün bitti. Bu ürünler bir hafta içinde bitmiş, yani böyle bir hafta için, bir hafta önce bitmiş ürünler diyebilirim. Ve bu yüzden bu, bu şeyi sizinle paylaşmak istedim. E, isterseniz başlayalım. İlk ürünümüz Parmex aseton. Bu aseton bitti. Böyle bitti. Hiç yok. Bomboş. Hatta isterseniz göstereyim. Yok yani. Ee, ama ben bu asetonun kokusunu çok seviyordum. Bunu Seyhanlar'da e, tırnak bölümünden almıştım. Almıştık. Ben bu aseton bence harika bir aseton. Ama yani ojeyi tam çıkarıyor diyemem. Çıkarıyor yine de. Kaliteli bir ürün. Ama diğer asetonlarla karşılaştırırsa bence bu aseton onun yanında pek kalmaz. Ama yine de güzel çıkarıyor ve besliyor tırnaklarını, nemlendiriyor. E, bu asetonu gene almak istiyorum. Bilemiyorum. Ne de olsa ben Bursa'da oturuyorum. Bursa'da böyle kaliteli ürünler pek bulunacağını sanmıyorum. Neyse, uzatmayacağım ama bu ürün güzel bir ürün ve ben bundan memnun kaldım. Memnun kaldım. Ben böyle yapıyorum. Sıradaki ürünümüz ise e, Olay'ın bu böyle bir yüz bakım kremi. Ben bu yüz bakım kremini bitirdim. Kanıtlayayım. Bunun kokusunu da ben çok seviyorum. Kokla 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 artık öleceğim bilemiyorum. Burun deliklerim tıkandı. Ben çok seviyorum bu bakım yüz bakım kremini. Ee, bilemiyorum. Hayatımda hiç böyle güzel bir yüz bakım kremi görmedim diyemem. Çünkü benim kullandığım ayrı yüz bakım kremleri var ve bununla onları kıyaslayamıyorum. Kıyaslarsam bu onun altında kalıyor. Çünkü ne de olsa yani her zaman kullandığım bir şey değil. Ben bunu ilk aldığımda, yani aldığımızda aldığımda diyemem. Çünkü ne de olsa kendi başıma öyle marketlere, yani market diyorum, böyle alışveriş merkezlerine gidebilecek yaşta değilim ben. Ne de olsa ben başta öğrenciyim. E doğrusu bu kremin içinde kalanları yüzüme böyle şekilde uygulamayı çok seviyorum. İlk ben bunu el kremi sandım. Aldım. İçinde bayağı fazla vardı. Aldım. Onu aldım. Ellerimin her yerine sürdüm. Sonra annem bunu söyleyince <laughs> direkt yüzüme. Neyse arkadaşlar, bu bakım kremi bitti. Bunun fiyatı sanırım altı buçuk lira falan. Neyse. Hatırlamıyorum. Ama güzel bir ürün ve bence yüzü çok iyi nemlendiriyor. Hayatımda hiç o kadar iyi bir ürün görmedim diyebilirim. Gördüm diyemem. Neyse. Ee, bundan da memnun kaldım.
Sıradaki ürün ise Anne Kling'in bu göz morlukla, göz altındaki morluklarını kapatan bir kapatıcı krem. Bunun kokusunu da çok seviyorum. Güzel bir kokusu var. Burada şuradaki yeri sileceğim elime. Neyse. Ee, bu bence göz altındaki bütün morluk, göz altında şöyle benim var. Buradan nasıl görünüyor bilmiyorum. Benim hep çıkıyor. Bunlar daha çok uykusuzluk ve uyuşturucu kullanmakla olan bir olay. Ben uykusuzluk, uykusuzluk tutuyorum. Hiç geceleri yani böyle bir falan birde falan yattığım için bu bunu yani bu yüzden gözümün altında böyle morluklar çıkıyor ve ben bu kremi hep uyguladım, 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 hep uyguladım ama bir türlü çıkmıyor. Ben bu kremi çok yani kızdım diyebilirim. Size de hiç tavsiye etmem ama göz altında biraz kapatıyor. Sonra orası gene olduğu zaman hiç kapatmıyor. Yani bu çok şey farklı bir krem. Eğer siz Anne Kling'in bu göz, göz alt morluklarını kapatan bu kremini kullanıyorsanız lütfen aşağı yorum olarak atın. Bilemiyorum, bir garip bir şeymiş bu. Kremi şöyle detaylı bir şekilde <laughs> göstereyim. Çok kızdıran bir şey. Ama yine de güzel kapa- kapatmıyor. Kapatıyor diyebilirim. Ama çok iyi kapatmıyor ve bir daha asla almam. Ve ben bu üründen memnun kalmadım. Sıradaki ürün ise e, bir maskara var. Bu renkli maskara. E, gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar, şunu demek isterim ki bu maskaradan hiç hiç memnun kalmadım. Bu maskara bitti. Evet bitti. Ama nasıl bitti onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bununla geçen bir anımı size anlatmak istiyorum. Bu maskara bir ara kurudu. Kurudu, hiçbir şey olmadı. Yani hiçbir suluk olmadı. Sonra e, kuruyunca ben birkaç kez kullanmak istedim. Kullandım. Sonra ondan birkaç gün sonra da dibinde kalanı buldum. Hiç yoktu. Şimdi bunu anlamadım. Eve birileri gelip bir bunu kullandı. <gasps> Tabii bunu pek sanmıyorum. Yani bu maskara bitmiş bir şekilde bulundu. Ve gerçekten <laughs> çok tuhaf bir şey. Tabii e, maskara bir tuhafmış. Dibinde de kalanlar var. Ama bu çok kızdırdı ya. Bir daha asla almam ben bu maskarayı. Hiç sevmedim. Üstelik e, sevmememin başka bir nedeni de şu ki e, bu ilkinden kirpiklerinizi sürüyorsunuz ve bu ilkinden renk vermiyor. Sonra ikinci katı sürüyorsunuz ama kirpikleriniz o kadar sertleşiyor ki bir şey diyemiyorum. Bu, bu ki şey maskaradaki taramsı yerler kirpiklerinizin arasından geçmiyor. Bir tuhaf ürünmüş ama onu anlayamadım. Neyse.
Memnun kalmadım ve memnun kalmadığımı basıyorum. Evet arkadaşlar, son ürünümüz ise bu hiç sevmediğim ekşi kokulu berbat parfüm. Bu parfümü hiç sevmedim. Berbat bir parfüm. Memnun kalmadım. Ay, gerçekten berbat kokuyor. E, doğrusu ekşi bir kokusu var. Zehirleyici bir kokusu var. Hiç sevmediğim bir parfüm. Bu parfümü kullananlar olduğunu düşünüyorum. Ama bu parfüm böyle küçük aslında. Şu kadar bir şey. Kameradan da küçük görünüyor sanki böyle. Sanki böyle daracık gibi görünüyor olabilir. Ama normalde bu azıcık büyük. Ve ben bu parfümden nefret ediyorum. Çünkü kokusu ekşi ve bu parfüm nasıl bitti onu da anlamadım. Bitirdik. Kullana kullana bitirdik. Dışarı sıktık falan filan. Ama tabii şimdi sıkmayacağım. Asla da sıkmam. Ev kokusu ama evde başka parfüm sıkıldı. Yani ev parfümü, eve sıkılan bir parfüm. Ve ben bu parfümü çok sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Çok sevmiyorum diyeceğim. Ee, arkasında çok fazla detay var. Detayların hepsini okumak istedim ama okuyamadım. Çünkü detaylar bu şekilde tabii. Okumaya üşendim. <clears throat> Neyse, bu parfümden hiç sevmedim ve bundan memnun kalmadım. Ben. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Ee, bir şey demeyeceğim. Abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada blog, blog, blogumun blog diyorum ben ona. Neyse, blogumun e, blog açtım. Aslında blogum birkaç gündür bir, böyle bir iki haftadır var. E, blogumun linki birkaç e, videomun altında linki var. Şimdi bir, e, açıklama bölümüne blogumun linkini atacağım. Lütfen bloguma bir göz atın. Hep modayla, güzellikle ilgili şeyler paylaşıyorum. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.